Hella veya güç ele veya güç ele veya güç ele vella hella hey dırım tıs tıs tırırım tıs tıs tırırım rım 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 derereren derereren. İkizkenar üçgenle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi baktığımızda ikizkenar üçgende hatırlarsanız ne oluyordu arkadaşlar? Dik inersek tabanı iki eşit parçaya böler, açıortay olmak zorundaydı arkadaşlar. O zaman ikizkenar üçgen gördüğümüzde ne yapıyorduk? Soru ne diye bağırıyordu? Dik çak. Harikasın. Peki nasıl böler tabanı? sekiz sekiz böler. sekiz bir şey on yedi. sekiz on beş on yedi. E burası yirmi değil mi? Hadi şu Pisagor'u yapalım. Hatta on beş üçün beş katı, dördün beş katı, hoppa hop beşin beş katı, yani yirmi beşte diyebilirsin arkadaşlar. Tamam. Şimdi buraya geldim. İkizkenar. Dik çak. İndim dikim, harika. Peki nasıl böler? beş beş böler. Şimdi kırk beş, kırk beş, kırk beş, kırk beş olduğu için bakın ikizkenar üçgen olduğu için kırk beş, kırk beş, kırk beş, kırk beşten e beş ise burada beş geldi. Ve şu üçgene bakar mısınız? Şurası on iki. beş on iki ne üçgen oldu o zaman? on üç. Çünkü bura beş, bura on iki, hop on üç. Şimdi buraya baktığımda şimdi dik inmiş ikiye bölmüş. Açıortay oldu ama kenarı yok. Yani dik ikiye bölecek, açıortay ama kenarı yok. Bak şimdi bak bak şurayı çekersen eğer, şurayı bak çok iyi izle. Çekersen eğer, aa dik ikiye bölmüş, ikizkenar oldu. on ise bura kaç geldi? on geldi. Peki altı bir şey on. Bura doksan bu arada soruda veriliyor. Pardon. altı sekiz on. E peki bunun tamamı on altı değil mi? on altı. Hadi Pisagor yapalım. Hatta ben bir yöntem vermiştim. bir iki ise kök beş olduğuna göre sekiz on altı ise burası küçüğün yanına sekiz kök beştir diyebiliriz. Yani sekiz kök beş. Küçüğün yanına kök beş. Ama hocam ben anlamadım dersek de hemen yapalım. X'in karesi eşittir sekizin karesi artı on altının karesinden geliyor arkadaşlar. X kare altmış dört artı iki yüz elli altıdan üç yüz yirmi geliyor arkadaşlar. altmış dört çarpı beşten x'imiz sekiz kök beş olacaktır. Tekrarlayalım. Şimdi dik ikiye böldü, dik ikiye böldü. Şöyle çekersem açı ortay olur ve ikizkenar olur. E on oldu. altı bir şey on, altı sekiz on oldu. sekiz on altı sekiz kök beş dedik. Soruyu çözdük. Şimdi şuraya baktığımızda ikizkenarda şuraya doğru dikinersem bir böler tamamını on sekizi. Kaç kaç böler? dokuz dokuz. O zaman buraya dört kaldı. Peki dikten dik, dikten dikten dik, Öklit. dört çarpı dokuz çünkü doksan burada ya. dört çarpı dokuz eşittir h, h kare. H'ımız kaç geldi? altı. Şurası altı geldi. Hadi bana Pisagor yapalım. X'in karesi eşittir dördün karesi artı altının karesinden x kare eşittir on altı artı otuz altıdan x kare elli iki. X'imiz iki yok on üç oldu. Bakın ikiz kenarda dikindim. Eşit böldüm on sekizi dokuz dokuz. Buraya dört kaldı. dört kere dokuz otuz altıdan burası altı geldi. Pisagor'dan çözdüm. Güzel bir soruydu. Bak dikinmiş ikiye bölmüş. Dikinmiş ikiye bölmüş. Açı ortay olacak aslında ama yine kenarı yok. Peki o zaman ben şurayı çekersem arkadaşlar, şurayı çekersem eğer, şurayı çekersem on ise burada on oldu mu? Dik ikiye böldü. Için açıortay ve ikizkenar oldu on. Peki şuraya bakalım. altı bir şey on. Evet.
altı, sekiz, on geldi. Şuradan da Pisagor yapalım. Hatta öğrendik. iki katıysa küçüğün yanına ne koyuyorduk? Kök beş koyuyorduk. Ya da Pisagor yap. dördün karesi artı sekizin karesini sen yap. Tamam, dört kök beş. Açıortay dikinmiş. Tabanı ikiye bölecek ama yine taban yok. O zaman gelin buna biz taban yapalım. Peki açıortay dikse yedi ise burada nedir? yedidir. Çok güzel gidiyoruz. Ve bu buna paralel. E birin ikiye oranından, hatta buna biz ne diyorduk? Orta taban. O zaman iki ise buraya kaç geldi? dört geldi. O zaman x'imiz yedi artı dörtten kaç gelecektir? on bir gelecektir. Bakın açıortay dik indiği için tabanı ikiye böler ama şurayı uzatırsak ikizkenar olur. yedi ise yedi. E birin iki oranından iki ise dört. Hop on bir olacaktır arkadaşlar. Devam. Açıortay dik iniyorsa tabanı ne yapar? İki eşit parçaya böler. Peki ikizkenar olur. on sekiz on sekizden buraya kaç geldi? sekiz geldi. Soruyu okuyorum. E B ile E F'miz eşitmiş. E o zaman bu buna eşit. E bu da buna eşit olursa burada bir paralellik söz konusu olmadı mı? Bak tekrarlıyorum. Açıortay dikse ikizkenar geldi. E, tabanı ikiye böldü. E, bunun buna eşit olduğu soruda vermiş. E, bu da buraya eşit olunca ikisi oran aynıysa orta taban paralel olur. sekiz ise orta tabandan burası kaç gelecek? dört gelecektir. Orta tabanı güzel saklamış. Bak öyle bir soru daha var. Öğreneceğiz burada. Soruda şununla şunun eşit olduğunu söylemiş. Güzel. Açıortay dik inerse tabanı ikiye bölecek ama tabanı yok. O da bir özgür ikizkenar olsun istiyor ama tabanı yok. Hadi ona taban yapalım. Hadi gelin taban yapalım. İşte bu. Ve ne oldu buradan? Açıortay dik ikiye bölünce ikizkenar geldi. on sa ondan burası altı geldi. E bu buna eşit. E bu da buna eşitse burada bir orta tabanlık yok mu kendiliğinden? Oldu. altı ise burası kaç olacaktır? üç olacaktır. Güzel sorudur bakın. Açıortay dikse tabanı ikiye bölünce ikizkenar oldu. altı geldi. E bu buna eşit. E buna orta tabandan üç geldi arkadaşlar. Devam. Şimdi ikizkenar üçgenden bir dik dışarı çıkmış bak. Bu da bir kalıptır. İzleyin şimdi. Hiçbir şey olmamış gibi A A diyeceğim. doksan A ise burası B olsun. Burada B olsun. Bak tekrarlıyorum. İkizkenar A A dedim. doksan A B dedim. Burada B oldu. Peki A artı B doksan mı? Aferin. doksan A ise bura ne olacak? doksan A ise bura ne olacak? B olacak. Ahan da sana taban açıları eşit. Bak ikizkenar geldi. doksan A B B doksan A B doksan A B B doksan A B. Sen dur yavaş yavaş gel tur bana derler berduş.
Sen dur yavaş yavaş Ertuğ, bana derler berduş. Bazen ağlarım yani bana gel hele istemiyorsun.
Şuraya dik atarım. Atarsam dördü nasıl bölerim? Nasıl bölerim dördü? Nasıl bölerim? iki, iki bölerim. Peki burada bir dikdörtgen yok mu dikdörtgen? sekiz ise o zaman buraya kaç gelecektir? sekiz gelecektir. Tekrarlayalım. Şimdi bir ikizkenardan bir dik çıkıyorsa şöyle dışarı doğru orada ikizkenarlık gizliymiş. Nasıl? doksan A B B, doksan A B. Çünkü A artı B doksan olduğu için. Hop ikizkenar şat karşı dik atıyorsun. dördü iki iki böldüm. Şu dikdörtgene bakarsanız sekiz ise bu da ne olacaktır? sekiz olacaktır arkadaşlar. Aynı soru, bunda siz uğraşın bak. Şuradan dikinmişiz. Benim ona ihtiyacım var ki bu üçgen alanını bulayım. Çünkü alan taban çarpı yükseklik bölü ikidir biliyorsunuz arkadaşlar. A A diyelim. doksan A B B dersem doksan A ise B. Yani şuraya karşı dik atarsak sekizi nasıl böleriz arkadaşlar? Nasıl böleriz? dört dört harika çünkü burada ikizkenar geldi. Peki buraya yedi ise burada yedi midir? Hadi bana alanını bul. Bulamazsam kime giderim? Cevap otuz beş geldi. Tekrarlayalım. Ne yaptık? A A dedik. doksan A B B, doksan A B ikizkenarı tak attık. dört dört böldü sekizi hop yedi. Alanda yedi çarpı on bir otuz beştir. Devam. Evet arkadaşlar, ikizkenar üçgenin şöyle bir özelliği var. Bak ikizkenar üçgende, ikizkenar üçgende buradan gelen dikle buradan gelen dik eşittir. Bak ikizkenar üçgende şunlar birbirine eşittir. Bak şunlar. Peki bu eşit midir? Yukarıdan gelen eşit midir ha? Bu eşit midir? O eşit olmak zorunda değildir. Çünkü düşünsenize mesela ikizkenar üçgeni şöyle düşünün. Aha ikizkenar üçgen çok güzel. Buradan gelenle buradan gelen, şuradan gelen eşit. Ama buradan gelen eşit olmak zorunda. Ama o nerede eşit değil? Biz bunu yaptık. Eşkenar üçgende üçü de eşittir. Yani hem bu hem de bu üçü eşittir. İkizkenarda sadece eşit kenara inen şunlar birbirine nedir eşit? Herkes yapsın arkadaşlar. İkizkenar herkes yapsın şu hareketi. İkizkenarda şunlar birbirine neymiş? Eşitmiş. Harikasın. O zaman E B'mizle C D'miz eşit. E B'mizle C D'miz eşit. Hocam bunun ispatlayın dersem alanını ispatlarım. Bu çarpı bu bölü iki ile bu çarpı bu bölü iki eşit olmak zorunda. Bu tabanı bu yüksekliği, bu tabanı bu yüksekliği. İkizkenar olduğuna göre onlar da eşit olmak zorunda. B D ile E C eşit. Sonra B F ile F C eşit. Bir sürü yazabiliriz. Yani D A ile A E eşit. Buradan gelen yükseklik, burada gelen yükseklikler hep birbirine eşit. Buradan gelen açıortayla buradan gelen açıortayla hep birbirine eşit. Buradan gelen kenarortayla buradan yani şunların hepsi için aynı eşitlikler geçerlidir arkadaşlar. Şimdi soru üzerine bakalım. Bak ikizkenar üçgen. dört o zaman burada nedir? dörttür. Bravo. Peki o zaman şununla şu eşit olunca üç ise burada üç oldu mu? üç. üç, dört, beş, üç, dört, beş. beş, beş ise bura ne olur? Söyle bakın. beş, beş ise ne olur? Sakın. Çünkü o beş, beş ise şurada doksan değil ki. Şu üçgene bakmamız gerekiyor. Ki bura boydan boya kaç oldu arkadaşlar? sekiz olmadı mı? Boydan boya. dört, sekiz, hatta söyleyeyim dört, sekiz ne oluyor? dört, sekiz. dört kök beş oluyor. Ya da x'in karesi eşittir dördün karesi artı sekizin karesi altmış on altı seksenden x'imiz dört kök beş olacaktı. Tekrarlayalım. dört ise dört, üç ise üç, beş ise beş, dört sekiz, dört kök beş. Buraya gelelim. İkizkenar şunlar birbirine eşit. O zaman şuradan da şuraya çekersem eğer bu iki ise burada ne oldu? iki oldu. Bu sekiz ise bu da ne oldu? sekiz oldu. Al sana Pisagor. altı sekiz burası on olacaktır bak. sekiz ise sekiz oldu. altı sekiz on. Soru bitti, devam. Şimdi O zaman hadi bunu siz yapın. Aynı soru. Bak diyelim ki bunu tam anlamadım. Bunu anla. Burada anla. İkizkenar aynı soru. Buradan on iki gelmiş. Ben de buradan gelsem. Şöyle yapsam. on iki ise burada ne olur? on iki. Şuraya üç ise burada ne olur? üç olur. Peki şu üçgene bakar mısın? Şurası beş değil mi? beş, on iki ne üçgeni oldu? on üç oldu. Gördünüz mü ne kadar rahat. Derindik. Bak şu hareketi yaptım. üç buraya geldi. on iki buradan buraya geldi. O beş, on iki, on üç bitti. Buraya bakalım. Şimdi bu ikizkenar üçgen ya. Buradan gelen on altı ise buradan gelen mi on altıdır? Bence değil. Bak buradan gelen on altıya bu alakası yok. Şöyle baktığın zaman buradan gelenle buradan gelen eşittir. Bak şöyle yanlamasına. O zaman sekiz buraya geldi. Bak sekiz, sekiz. on altı buraya geldi. Anlatım, anlatabiliyor muyum? Bak soruya şöyle bakacaksın bak. Şöyle eşit. Çünkü eşit kenar endikleri eşit. on altı, on, sekiz, sekiz. Bir şu üçgene bakar mısınız? Şurası on iki. üçün dört katı, dördün dört katı, beşin dört katı. Yani yirmi olacak. üç, dört, beşin kaç katı var arkadaşlar? dört katı var. Bak şöyle bak. Şöyle eşit olunca on altı, on altı, sekiz, sekiz, on iki, on altı, yirmi. İkiz kenarın tabanından iki tane dik varsa bu iki dikin toplamı bakın. İki tane dik var bak. İki tane dik var. Bu diklerin toplamı wow, wow, wow. Bir diki verir. Demek ki iki dik toplamı bir dik verir. Hocam bu diki mi verir, bu diki mi verir fark etmez. İkizkenar eşitkenarın dikleri hep aynıdır zaten. Ama ikizkenarda iki paralelin toplamı bir kenarı verir. Nasıl hocam? E zaten bu kolay bak. Alfa alfa yöndeşten bak. Şu yöndeşten bu alfa, yöndeşten burası alfa. Mesela şu uzunluk şuraya gelir ikizkenardan. E bu buraya geldi. Aa paralel kenar. Hop hop. Bir kenarı verdi. Yani M artı ne bir kenarı verdi arkadaşlar. Gayet gördüğünüz gibi rahatmış. Ama iki dik bir dik verir. İki dik verir? Bir dik verir. Hocam neden öyle bir özellik var diye merak edenler için çözüyorum. Diğerleri dinlemek zorunda değil. Şöyle bölsem. Şu üçgen alanı nedir? Yüksekliği M, tabanı x olan şu üçgen alanı bak. Şu üçgen alanı nedir? Mx bölü iki artı. Şu üçgen alanı nedir? N çarpı x bölü ikiden Nx bölü iki eşittir. Bütün alan aynı zamanda h çarpı x bölü iki değil midir? Harikasın. Ve buraya x bölü iki parantezine alalım. X bölü ikiler bir gitti. M artı n iki dik bir dik verdi. Bu kadar. Yani şu şurasıdır arkadaşlar. Devam. Şimdi buraya bakınca ikizkenarda iki dik toplamı ne veriyor? Bir dik veriyor. Buraya kaç geldi? altı. Şuraya kaç kaldı? Şu Pisagor yapacağım çünkü. E on değil miydi? sekiz çıkarsa buraya iki kaldı. iki, altı Pisagor. X kare ikinin karesi artı altının karesinden x kare dört artı otuz altıdan x kare kaç yaptı? kırk yaptı. O da ondan iki kök on geldi. Peki bire üç ise kök on oluyor. iki altı ise iki kök on oluyor gibi. Hani üç kat oluyorsa dik kenar küçüğün yanına kök on da koyabilirsin. Ama dediğim gibi rahattı. Tekrarlayalım. İki dikin toplamı diki. Dikler diki, dikler diki, iki dik, bir dik veriyor. Dolayısıyla dikler diki verdiği için dört artı iki altı. Ama hangi diki? Eşit kenara inen diki veriyor.
altı. altı bir on sekiz on. Buraya iki kaldı, hop oradan bitti. Şimdi buraya baktığımızda yetmiş yetmişten yüz elliden buraya kaç geldi? otuz geldi. iki dikin toplamı kaç geldi? Burası yedi geldi. Şu üçgene bakar mısın? otuzun gördüğü yedi ise doksanın gördüğü kaç gelecek? on dört. O zaman burada nedir? on dört. Soru bitti. Bak iki dik bir dik veriyordu yedi. Sonra otuzun gördüğü ise doksan gördüğü on dört dedik. Soru bitti arkadaşlar. Devam. Evet, ikizkenar üçgene devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi. Yine iki dik var. Yine iki dik. Oo, oo, yapacağım ama Allah korusun şöyle yapanlar oldu. Bak bak bak. Oley çok kolaymış. Ben bu konuyu anladım. doksan artı yüz yirmi iki yüz on buraya. Aa, eksi otuz geldi. <laughs> Demek ki bunun diki her zaman içeri inecek diye şart yok. Dışarı iner geniş açılı üçgende dışarı inmek zorundadır. O zaman iki dikin toplamı işte bu diki verir. İki diki toplamı bu diki verir. Yani dört artı üç buraya kaç geldi? yedi geldi. yüz otuz beş derece vermiş arkadaşlar. Ben hatalı yazmışım. Ha ne olurdu? altmışın gördüğü yedi. yedi bölü kök üç. Zorlardık ama burası kırk beş, doksan, bu da kırk beş olunca A, A, A kök iki, yedi, yedi, yedi kök iki diye çözülebildi arkadaşlar. Gayet güzeldi. Demek ki dik indiğimiz zaman içeri dikinemiyorsak dışarı ineceğiz geniş açılda, tamam mı? Unutmayalım. Şimdi bu ikizkenar üçgen e, şöyle, bu alfa ise burada nedir? Alfa. E, şurası paralel olduğu için bu alfa buraya gelir. E, burası paralel olunca bu alfa da buraya gelir. Yani bu dört buraya gelir ki paralel kenar olunca dört direkt karşıya gelmek zorundadır. Bu x buraya geldi. Yine paralel kenar olunca buraya gelmek. E, x artı dört ona eşit. X kaç geldi? altı. Tekrarlayalım. Şimdi ikizkenar demiş alfa alfa. E, paralel olunca bu alfayı buraya getirdim. X'e x. Çok güzel. E, paralel kenarda bu x tak karşıya gider. Yani paralel kenarsa karşılıklı kenarlar birbirine eşittir arkadaşlar. Hop, oradan bitti zaten. ondan dört çıktı altı. Kareymiş. Karenin alanı nedir diyor ama ikizkenar üçgen. Şimdi bura kırk beş kırk beş değil mi? Harikasın. E bura doksan, e burada kırk beş, e doksan, e burada kırk beş, e bu da kırk beş, e doksan, e burada kırk beş diye doldurdum. Peki A kare olduğu için A, A kırk beş beşten burada A. A bir dakika A, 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 A. üç A, A'mız altı geldi. Karenin alanı demiş otuz altıdır çünkü A kareleri tekrarlayalım. Şimdi ikizkenardaki üçgen ya kırk beş kırk beşi bir koydum. A doksan kırk beş, A doksan kırk beş doldu ortalık. E karenin kenarı A, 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 A kırk beş, A, A, üç A on sekizden A altı, otuz altıdır karenin alanı. Devam. Şimdi soruyu okursanız diyor ki D'nin A B'ye göre simetri. Simetri demek arkadaşlar görüntüsü. Şimdi bakın e, ayna görüntüsü gibi düşünün. Tam eşit dik olacak ve eşit uzakta olacak. Mesela burası D üssüdür mesela. D'nin A C'ye göre simetri. O da farklı bir mesafe yine eşit olacak şekilde. Tam şurası mesela. Bana D üssü D iki üssü mesafesi nedir diye sormuş. Öncelikle şurayı çekersem eğer dik ikiye böldüğü için bak dik ikiye böldüğü için şurası açıortay olup A A altı ise burada altı mıdır? Harika. Peki dik ikiye böldüğü için şurayı çekersem dik iki ikizkenar altı ise burada altı olunca B ise burada B oldu mu? Oldu. Mükemmel gidiyoruz. Peki A artı B altmış derece olduğuna göre iki A artı iki B ne olacaktır? yüz yirmi. Yani altı altı ise gördüğü ne olacaktır? altı kök üç. Biz zaten hani şöyle altı altı aradaki açı yüz yirmi olursa direkt kök üç katı demiştik. Hocam siz bunu gösterdiğinizde ben hani bunun nasıl geldiğini de merak ediyorum. Hiç sıkıntı değil. Dikin. otuz otuz zaten yüz yirmi otuz otuz. doksanın gördüğü altı ise otuzun gördüğü ne olur karşı tarafta? üç. Buralar altmış altmış böldü. altmışın gördüğü üç kök üç oldu. E bu da üç kök üç oldu. Hop altı kök üç bitti. Yani doksanın gördüğü altı, otuzun gördüğü üç, üç kök üç, altı kök üç oldu. Bitti. Şu soruyu tekrarlayalım. Bunun simetriği ayna görüntüsü gibi eşit mesafe sonra oluşur. Ve burada bir ikizkenarlık oluşur. Dik ikiye böldüğü için açı ortay olur ve altı altı. E bunda simetri bu tarafta oluştu. İkizkenar dik ikiye böldüğü için altı altı geldi. altı altı A artı B altmış iki artı iki B yüz yirmi. A, A, A kök üç olur yüz yirmi de bitti. Mesela bu soruyu bak inanın buradaki D noktasının önce buraya göre simetriğini bul. Sonra buraya göre simetriğini bul. Ama şu uzunluk altı olsun. Bana şu mesafe nedir diye sorsun. Aynı soru bak. Bir dene. Bunun buna göre simetriği burada geldi. Bu şu mesafe nedir diye soruyor. E şöyle çekersem eğer dik ikiye böldüğü için açı ortay olup altı ise altı geldi mi geldi. Şöyle çekersem dik ikiye böldüğü için B ise B geldim. A artı B ise iki artı iki B doksan. Ve altı altı ise bu sefer ne olacak burası? altı kök iki olacaktır değil mi? Harikasın. Şimdi buraya baktığımda şu eşitmiş. Şuradan aşağıya doğru bir dikinsem bu buna paralel oldu. Benzerlik paralellik olduğu için buradaki oran aynıysa buradaki K ise burada ne olacak? K. Çünkü bak oranlar aynı olmak zorunda. Bunu benzerlikle daha iyi göreceğiz. E üç K'dan buraya kaç K kaldı? iki K kaldı. Bir de ne göreyim? Dikinmiş iki K iki K bölmüş. Dikinmiş iki K iki K yani ikizkenar üçgen olmuş. Dolayısıyla bu on yöndeşten buraya gelmemiş miydi? E o zaman burada on olacağından x'imiz kaç gelecektir? yirmi gelecektir. Tekrarlayalım. E indi. Buraya eşitse K K olur. Buraya iki K. E dikilmiş ikiye bölmüşse bu açıortay ve ikizkenar olur. E zaten yöndeşten on buraya gelmiş. Hop yirmi geldi cevap. Umarım anlatabildim arkadaşlar. E, eşkenar üçgende görüşmek üzere. See you.